Hangisi güzel?
Hadi Yücel abi kolay gelsin.
Arkadaşlar kapıyı çekin, teşekkürler.
Selamünaleyküm Yücel abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Yücel abi. Bana bir yapsana paramı yeter. Yücel abi.
İyi de kanka ne zamana kadar yani?
Ya hadi abi ya saçmalama. Efendim. Mahalledeyim, eve geçiyorum.
Tek bir çift mi? Tek bir çift mi?
Yücel abinin oradayım. Evet, sen neredesin? Evet. Yok. Var. Tamam.
Ya bunu nasıl olmaz mı kanka ya? Tamam. Turşu bir tane istersin.
Hayır. O ne abi?
Bu acı sos. Başka bir şey istiyor musun? Limon. Süzülerek, süzülerek. Süzülerek. Kanka umutlar gitmedi daha değil mi?
Yok abi.
Onlar tamam babaannesi öldü de kanka anneannesinin. Allah rahmet etsin de. Mesela o gün yapacaklarına şimdi niye yapmadılar? Yapsalardı ne güzel ben de gelecektim ya. İyi mi öyle?
İyi abi. İyi abi yapsana. İyi.
Arkadaşlar hemen geliyorum, bekleyin.
Dolandırıcı, dolandırıcının tek adresi Yücco gibi.
Oğlum siz dua edin ki benim gibi bir esnaf var lan burada. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz buradan. Evet, isimler gelsin. Jusperi de ne haber? Elcan. Merhaba Elcan. Evet abi Pınar yazar mısın? Ya yazarım, niye yazmayayım abi? Müşteri gelene kadar hızlı bir şekilde arkadaşlar. İsminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. Rahip merhaba.
Tam kursu verir misin abi?
Putin de yazarım. Ya oğlum sen bana sınav mısın ya?
Hayır.
Tatlı değil bir tane ya. Abi ada yaz demiş. Devam edelim. mister Beast izlemeye gidiyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın Samet. Samet Allah seni bildiği gibi yapsın. Niye Yücel Beast izlemiyorsun? Yusufeli'de görüşürüz. Hatice ne olur demiş. Evet, müşteri gelene kadar isminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. Defalarca yazmanız lazım. Evet. Emir yaz, Can yaz, İrem Su, Kayra, Elmir. Evet, devam edelim. Eylül. Merhaba, nasılsın? Arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi görmem. Görüyorsunuz chat hızlanıyor. Can, nasılsın kardeşim? Desteğin için gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Evet abi Hüseyin yaz demiş. Yazarım. Evet Hüseyin. Aa, sesimi duydum bir yerden. Abi Efe yaz demiş. Efe teşekkürler desteğin için. Rüzgar nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Evet. Arkadaşlar hemen ne yazalım buraya? Dolunay. Kızgın kumların üstüne düşmüş Dolunay'ım ben. Benim kızımın ismi de Dolunay. Abi Hüseyin yani Allah yazar mısın? Ne alakası var lan Allah Allah Hüseyin'le? Abi Hüseyin yani Allah yazar mısın? Ne alakası var lan Allah Allah Hüseyin? Oğlum Allah Allah katmayın ya. Allah Allah ne alaka oğlum ya? Oğlum Allah Allah katmayın ya. Allah Allah ne alaka oğlum ya? Oğlum sesimi sonradan duyuyorum bakın. Sultanbeyli arkadaşlar. Sultanbeyli'de dükkanım. Ahmet Yesevi. Sultanbeyli Ahmet Yesevi. Bakın buraya kocaman yazdım Sultanbeyli diye ya. Beren. Bakın buraya kocaman yazdım Sultanbeyli diye ya. Beren. Evet yüz altmış iki kişi oldu şu an. Yeni abi abonenim hayranım yazmış geçti. Kübra.
Arkadaşlar hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Vallahi süpersiniz. Ne diyeyim? Duygulanıyorum bazen. yüz otuz bin kişi, ay yüz otuz bin diyorum ya. otuz bin kişi beni takip ediyor. Hasan abi aboneyim yazmış. Hasan yazayım kardeşim benim, desteğin için teşekkürler. Oğlum abone oluyorsunuz. Ondan sonra abonelikten çıkıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi insan değilsiniz ha. Arkadaşlar. otuz sekiz bin abonem vardı. otuz beş bine düşmüş. Her şey fırsat mı abi? Meryem.
Yüce, dükkan büyüdükçe pahalanmaya başladı ha. Demek ki soğuk oluyor.
Sıcak kanka. Sobayı açıyorum.
Abi gelin çiğ köfteyim bedava.
Allah aşkına ya abi tadımlık verir misin ya?
Abi sana şimdi tadımlık versem beş yüz tane adam var ya.
Abi Yücel abi.
Abi şu tadımlık işinden bir vazgeçin ya.
Yücel abi harbiden abi.
Çıkmıyoruz abi buradan.
Yücel abi.
Ben...
Bence sen buraya tadımlık.
Vallahi billahi artık şu, şu tadımlık işinden bir vazgeçin kardeşim ya.
Kaç para?
yüz.
Çok dedi bak.
iki yüz on üç kişi beni izliyor. Siz tadımlık istiyorsunuz ya.
Kaç kişi?
Yücel abi abi bu tadımlık tadımlık sen çok zarar ediyor biliyor musun?
iki yüz on üç kişi. Vallahi diyorum ya. Lan yemin ediyorum ediyorum ya.
Ne baba ya?
Parasını ver, ver, ver.
Zorla adam dün verdi, elli milyon verdi.
Verdi mi ha? O zaman bu adam ama Uğur Kartal'a vermemen lazım. Nerede o?
Aynen aynen Uğur Kartal. Bir de
Uğur Kartal iptal. Nerede Uğur Kartal?
Orayı versene.
oğlum o yemeyin yemeyin. Kanka Uğur Kartal sen olmayınca yemesin.
Aynen.
Onunkini sen belirliyorsun çünkü.
Ama
Yücel abi.
Oysa ki asarcıklara yok.
Yücel abi.
Şeyi de çıktın ha.
Kanka ne yapayım artık dayanamıyorum ya.
Şu skeçmen menünde bir dereotu yok. Dereotu olsa ben, ben de bir gün çiğ köfte yiyeceğim. Dereotu menünü koy, ben de bir dürüm yiyeceğim burada.
Senin için dereotu getireceğim söz.
Tamam.
Vallahi söz.
O gün ben de dürüm yaptırıp yiyeceğim.
İnşallah Murat.
Tamam abi görüşürüz.
Allah razı olsun, görüşürüz.
Abiler görüşürüz.
Murat abi, Murat.
İyi Murat abi sen ne yapıyorsun?
Kapıyı çek kapıyı.
Yalanın tek adresi Yücco.
Zeynep merhaba. Havin merhaba, nasılsın Havin? Havin hoş geldin, ne yapıyorsun ya? Yoksun Havin buralarda ya. Arkadaşlar desteğinizi çekmeyin ya. Sultanbeyli diyoruz. Ahmet Yesevi diyoruz. Yapmayın ya. Sultanbeyli'deki herkes. Bekliyorum sizi dükkana. Ahmet Yesevi, Sultanbeyli Ahmet Yesevi. Çolak merhaba. Tezegül. Nasılsın Tezegül? Tezegül beni izlediğin için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ister abone olun ister olmayın, orası size kalmış. Recep merhaba. İsmini gördüğümü yazıyorum arkadaşlar. Görmediğimi yazamam, kusura bakmayın. Fatma merhaba.
Osman merhaba. Evet. Azim nasılsın kardeşim benim? Azim hoş geldin yayınıma. Kaan merhaba arkadaşlar. Gördüğümü yazıyorum. Gördüğümü. Görmediğimi yazamıyorum. Kusura bakmayın. Devam edelim. Şeyma merhaba kardeşim. Nasılsın Şeyma? Arkadaşlar e, bana çakma YouTuber diyorsunuz. Yazıklar olsun size. Başka hiçbir şey demiyorum. üç ay içerisinde otuz beş bin kişiye yükselmişim. Hepsi organik arkadaşlar. Hepsi beni seven insanlar. Bir ay içerisinde üç yüz bin kişi kanalıma geri dönmüş. Bir ay içerisinde üç yüz bin kişi. Ahmet, arkadaşlar bakın beni yazmadınız. Beni görmediniz. Bana gelmediniz. Yani bunlar hikaye ya. Bakın gördüğümü yazıyorum diyorum. Mesela Emin'i gördüm. Kiminin ilk gördüğümde yazıyorum. Kimini de beş yüzüncü görmemde yazıyorum. Ben ne yapayım arkadaşlar? Siz bir kere yazıyorsunuz isminizi. Ondan sonra bekliyorsunuz. İsmimi yaz diye. Ya kardeşim şu chat'i görüyorsunuz da. Bakın chatte ismim ilk baktığım zaman Elif'i gördüm. Bak Elif'i gördüm. Sonra Ilgaz'ı gördüm. Arkadaşlar kameraya, ekrana bakıyorum. Bakın ekrana baktığımda Ilgaz'ı gördüm. İlk kimi görüyorsam onu yapıyorum. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi arkadaşlar. Bakın buraya da kocaman yazdım. Duru. Duru'yu gördüm mesela. Mesela Duru. Kaçıncı yazmandı bu kardeşim? Mesela Caner'i gördüm. Caner. Caner selam olsun sana kardeşim. Nasılsın? Caner'i gördüm. Elvin'i gördüm mesela. Elvin. Elvin. Elvin benim kızımın arkadaşı olabilir. Eğer sen Elvin, Dolunay'ın arkadaşıysan sana kucak dolusu sevgiler gönderiyorum Elvin. Teşekkürler. Mesela kimi gördüm? Kimi gördüm? Faik'i gördüm. Ya arkadaşlar bana küfür ediyorsunuz. Beni aşağılıyorsunuz. Bana yanlış yalan ithamlarda bulunuyorsunuz. Yapmayın. Vazgeçin. Kimi görüyorsam onu yazıyorum diyorum. Yani ismini yazdıramıyorsan suç bende değil, sende kardeşim. beş yüz tane isim yazıyorum ya. Ya bir de ben isim yazmak zorunda değilim ki. Eğlence olsun diye yapıyorum ya. Ayhan'ı gördüm mesela. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bir destek isteyebilir miyim sizden? Yanlış anlamazsanız. Bakın şu an üç yüz elli altı kişi beni izliyor. üç yüz on kişi beni izliyor. Ya hiç kimsenin aklına şu ekrana bir çift tıklayayım da o Yücco abinin beğenisini birden yüze çıkartayım diyen yok. Bakın bir ekrana bir çift tıklayalım. Bir beğeni atalım. Keşfete düşelim. YouTube bizi sunsun sağa sola. İnsanların karşısına çıkalım. İzlenmemiz artsın. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Billahi ayıp ediyorsunuz ya. Şu ekrana bir çift tıklayın bakalım hadi. Oğlum dilenci yaptınız lan beni resmen. Ben sizin isminizi yazarken koşul güdüyor muyum? Şart koşuyor muyum sana? Allah Allah. Lan bir beğeni atmaktan acizsiniz ya. Abi ondan sonra ismimi yaz diyorsunuz. Gözünüzü seveyim arkadaşlar.
Ertunç. Evet. Devam edelim. Viompi geldi. Viompi, desteğin için çok teşekkür ediyorum. En izlenmediğim zamanlarda bile bana destek veriyorsun. yüz bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. yüz bine doğru gidiyoruz. yüz bine. Belinay. Nasılsın Belinay? Hoş geldin. Desteğin için çok teşekkür ederim Belinay. Allah senden razı olsun. Sultanbeyli Ahmet Yesevi. Bakın arkadaşlar, tezgahımı değiştirdim. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde dükkanım. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde arkadaşlar. Dükkanım Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi İstanbul. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde dükkanımı geliştirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde. Dükkanımı büyüttüm arkadaşlar. Ne yapalım? Nasip oldu, kısmet oldu. Dükkanımı büyüttüm. Sultanbeyli'de oturan herkesi beklerim. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco arkadaşlar. Çiğ köfte tezgahının üstünde, çiğ köftesinin üstüne isim yazıyor. Türkiye'de yazmadığım isim kalmadı. Efendim hoş geldiniz.
Hayırlı.
Ablacığım çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senin yer var mı? Nasıl yer?
Arka tarafı büyük abla.
Bu yandaki dükkanda mı?
Yok abla, buranın arkası vardı, arkası büyüdü.
Vardı ha.
Evet. Ne hazırlayayım abla sizin için? Hemen yapalım. Ne haber küçük Batuhan? Acı olsun mu kardeşim?
Batuhan gelmiş bugün. Burada mı Batuhan?
Batuhan'la hemen video çektik abla bugün.
Bugün. Ha.
Bugün değil de dündü. Turşu istiyor mu?
Domates istemez de.
İstiyor mu domates?
Yok yok onu istemez.
Acı istiyor mu? Bundan.
Onu yiyemez yiyemez.
Mor lahana.
Olsun mu?
Limon. Elde mi olacak? Buyurun efendim. otuz T L yapmakta. Abla çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Abla kapıyı çekerseniz çok güzel olur benim için. Evet, devam edelim arkadaşlar. Müşteri geldikçe duruyorum. Müşteri geldikçe duruyorum. Abi ben geldim Asel. Asel hoş geldin. Nasılsın? Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Fırat. Fırat. Evet.
Evet. İnşallah beni izliyorsundur Güvenç Bey. Al ya. Devam edelim. Devam edelim. Seda nasılsın Seda? Ne yapıyorsun kardeşim? Saygı ve sevgiler sunuyorum. Yunus merhaba. Evet devam edelim arkadaşlar. Ayşe selam kardeşim. Desteğin için çok teşekkür ediyorum. Oğlum para mı attınız lan? Kralsın, seviliyorsun, Hatay'dan selamlar. Serdal adamsın Serdal. Şimdi ben buraya Serdal yazmaz mıyım ya? Ben buraya Serdal yazmaz mıyım? Bana yirmi iki lira atmış. Sen de seviliyorsun kardeşim benim. İnsan olana biz de insanız. Al Serdal. Ayıp ediyorsun. yirmi iki liran için de teşekkür ederim. Kralsın. Kral mıyım, soytarımı çok garip konumdayım. Derin devlet umarım elbet müştarip durumdayım. Şimdi film gibi yaşadıklarım, şimdi düşmanım zamanında taşıdıklarım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Bana bir video yapar mısın?
Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen. Alacağım mı, getireyim mi?
Ben sigara alıp geliyorum.
Tamam, hemen yapıyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, şu an dürüm yapacağım. Dürüm yapacağım arkadaşlar, dürüm. Size Yücco dürüm yapacağım arkadaşlar. Bakın Yücco dürüm nasıl yapılır? Size göstereceğim. Bekleyin biraz. Evet değerli arkadaşlar, İstanbul Sultanbeyli'de yerim. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen, kafam bu balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postumu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem, geri gelemezsem. Sen beni bilmedin, yamacıma gelemedin, kendini bilmedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kaladın, acımadan aldın, rüyalara daldın. Bal arası, gök arası. İstanbul Karnaval okulundan çıktı, mübarek işte başına alırsı. Aa. Evet, Yücco dürüm arkadaşlar, Yücco dürüm. Yücco dürüm. Arkadaşlar buyurun. Merhaba kardeşim, hoş geldiniz. Siz az önce de gelmediniz mi?
Evet.
Lanet olsun. İşiniz gücünüz yok, burada takılıyorsunuz ha.
Beş dakika.
Kahve mi lan burası?
Parasıyla değil mi?
He, hoş, paranız var mı? Oğlum öyle söylesenize, hoş geldiniz ya. Ulan sabahtan beri var ya sıkıntı yaşadım ha.
Eşi.
Biliyorum biliyorum.
Basmayı mı seviyorsun, zili mi seviyorsun?
Ne nedir ya? Hoşuma gidiyor. Yücel abi sinirlendi ki. Hayırlı Yücel abi yeni yedik.
Arkadaşlar. Sağ ol kardeşim.
Kalacak mısın sen? Değil mi?
Zamandır geldi.
Kalbini aç, sonra tak.
Hele bak saçlarıma kar yağmış, kar yağmış, kar yağmış.
Gel otur.
Dağlar ne kadar yaptı?
Ee,
Duman böyle.
yüz lira yapar, yüz yirmi lira.
Evet, ben yaptım.
Yok be, daha neler adamım. O da beni boş beleş sanmasın.
Harcamış, harcamış,
Kanka ben şimdi ben de şimdi bir sekiz dokuz tane sarkıt aldım. Şuradan başlayacağız, şu çizgi var ya, ya da şu çizgiden.
Hı.
Oradan sarkıtları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane böyle yapacağız.
Ne sarkıt?
Hani böyle lamba sarkıyor ya.
Ha, ışık. Olur. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Olur değil mi?
Güzel abi. Ben buraya ne yaparım biliyor musun? Bak. Bir buraya. Beni dinliyor musun? Bir buraya, bir buraya. Bir şuraya, bir şuraya. Dört tane ses. Aç müziğini abi.
Aynen ses yapacağız da.
Dağlar duman böyle.
Aynen ama şeyini ne yapacağız?
Ne?
Ee, şimdi neye bağlayacağız?
Onların ayrı amfileri var. Amfileri. Ne yaparız biliyor musun? Şu tepeye koyarız. Tepeye koyarız. Senin Bluetooth'una zaten alışkın olur. Hep bağlanır. Anladın mı? Sen geldiğinde. Ona bir de sıfır anahtar yaparız. Şuradan basarsın kapanır. Basarsın açılır.
Bunu konuşalım.
Teşekkür ederim. İyi günler efendim.
O kanka o süsleme müsleme ne zaman olacak biliyor musun? Bu ee, ben bir borçlarımı falan bir affeteyim. Ondan sonra bak şuraya da led çekeceğiz kanka. Buraya boylu boyuna. Bak şurada şey var zaten. Buraya adam şey koymuş.
Tamam, hallederiz.
E, trafo koymuş. Elektriği buradan alacağız kanka. Buraya komple böyle led döşeyeceğiz.
Ben bu yaptım. Öğrenci kırk beş lira.
Öğrenci kaç
Arkadaşlar, arkadaşlar kapatmayın, kapatmayın. Bir saniye birine alo diyeceğim. Kapatmayın arkadaşlar, kapatmayın. Kapatmayın. Ya kral bir saniye canlıyız Allah Allah ya. Bir saniye ya.
Öğrenciye.
Ya oğlum otuz lira, otuz lira ya. Oğlum otuz lira ya. Bir, bilmiyor musun öğrencinin kaç para olduğunu? Ne yapıyorsun ya, salak mısın sen? Söyle ne istiyorsun söyle.
Öğrenci.
Hadi.
Bugün tahtada bir tane için miydi ya?
Hı. Evet, üç kişi bir tane dürüm almaya geldi.
Vallahi billahi ya.
Güzel, belki tatlı yiyeceğim. Ha yanmıyor.
Ha, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Almıyor. Yok, almıyor. Sonra ben sütlaç yiyecektim, tadımı kaçırdım, yemiyorum.
Hoş geldiniz efendim, özür dilerim.
Kaç sütlaç? Hı? He?
Peki.
elli.
Yok, sütlaç yiyecekse şu an kırk liraya düştü.
kırk liraymış.
Bilginiz olsun.
Dün niye bana elli lira verdi?
Ya kanka işte dün elli liraydı, bugün kırk liraya düştü.
Acı sos koyun.
Lan oğlum bir sürü malzeme koydum, hala bir şey istiyorsun ya.
Ne? Nar
otuz liraya böyle dürüm mü olur lan?
nar eskisi.
Ben sizi sevdiğim için koydum, lan eksi yok.
Nar eskisi. Nasıl bir şey?
Yasak yasak.
Neyse oğlum hayır.
Bir daha yasak.
Ya Mustafa mıydın, Muhammed miydin, neydin ya?
Mustafa Mustafa Pazarcı Mustafa.
Mustafa vallahi beni var ya yoruyorsun ya.
Pazarcı pazar.
Seni benim
Mustafa gel sen. Gel.
Evet arkadaşlar bir saniye bekleyin, acele etmeyin. Tamam anladık ya. Arkadaşlar bir sakin olun, yapacağız ya. Allah Allah. Herkes bir şey söylüyor, anlamadım ki. Çiğ köfteci Ömer Usta mı şey, çiğ köfteci Ali Usta mı olayım, ne olayım ya? Arkadaşlar iki dakika insan olun ya. Kanka bir tane taburenin üstüne üç kişi çıksanız kırılır mı sizce? Gelin sizinle bir oyun oynayalım bakalım hadi.
Ya
Oynamayalım mı?
Öyle kadar.
Kanka taburenin üstüne üç kişi çıkın bakalım, kırılacak mı hadi.
Kırılır.
Bunu yaparsanız kanka size içecek benden.
Nasıl güzel.
İçecekleriniz benden. Bir tane tabure, şu tabureyi şuraya al. Şu tabureyi buraya al.
Nasıl güzel.
Arkadaşlar bu tabureyi nereden aldım biliyor musunuz? Akın Lüks'ten aldım. Akın Lüks Sultanbeyli İstanbul'da. Oğlum abartmayın, bokunu çıkartacaksınız lan, etrafı kıracaksınız. Arkadaşlar bu tabureyi Akın Lüks'ten aldım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tepesine çıkın abi. Tepesine çıkın. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Akın Lüks Sultanbeyli'de tabure istiyorsanız Akın Lüks'te ya. Oğlum ne yaptın? Pis, kirlettin lan onu. Sen de çık kanka, ben de çıkayım. Sen oraya çık, ben de buraya çıkayım. Dur. Dur abi. Dur. Çıksana abicim şuraya sen.
Ne olacak?
Dur. Ben de en üstüne çıkacağım. Bekle bir dakika. Bekle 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 bekle. Arkadaşlar. <laughs> Ulan! Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın Akın Lüks'ten aldığımız Akın Lüks'ten aldığımız arkadaşlar tabure. Arkadaşım kır, kırılmıyor ya. Bak kırılmıyor, kırılmıyor bak.
Kırayım mı? Ben kırarım. Yemin ederim kırarım.
Bak.
Kırayım mı? Kırayım.
Kıramaz. Oğlum abartma lan. O kadar da değil. Arkadaşlar Akın Lüks, Sultanbeyli.
Ahmet.
Kırılmıyor ya, kırılmıyor bak. Bak ne yaparsan yap kıramazsın bunu ya. Ben kaliteli malzeme alırım arkadaşlar. Kalitesiz malzeme bizde yok. Ne olacak şimdi bu? Kim temizleyecek oğlum bunu? Vur lan yere bakalım kırılacak mı?
Vallahi.
Allah belanı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kaç kilosun?
Rezil ettin.
Kaç kilosun?
seksen beş.
seksen beş sen?
Rezil ettin bizi.
Yok tamam.
seksen doksanlar.
Lafı niye yemeğe geliyoruz oğlum?
Bir dakika kardeşim ya. seksen doksanla yüz yetmiş. Sen kaç kilosun? iki yüz yirmi. Ben kaç kiloyum? yetmiş. üç yüz yirmi kiloyu taşıdı. Ama kırılmadı arkadaşlar. Bakın vidası çıktı. Yani bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın Aykut, Waffle dükkanına böyle bir şey alabilirsin bak. Akın Lüks Sultanbeyli'de. Biliyor musun Akın Lüks? Bak kırılmadı. Sadece ne oldu arkadaşlar? Bakın ne oldu? Sadece vidası çıktı. Bunlar kolay. Arkadaşlar bunu kıran, bunu aldığı an kıran arkadaşlar insana yüz bin T L vereceğim. Kırılmaz kanka bu.
Evet.
Akın Lüks.
Ne yaptın ki sen?
Çünkü ne biliyor musun? Sultanbeyli'de yan yolda kanka. Akın Lüks'ten aldım ben bunu.
Tamam, ne yaptılar da kırılmadı?
Kanka dördümüz bunun üstüne çıktık.
Dördüncüsü kırmadan.
Adamlar böyle kaliteli malzeme yapıyorlar işte.
Taşıdı bizi gördüm.
Şöyle mi çıktı? Şöyle.
Bak oraya bir kişi çıktı.
Bir tane buraya.
Sen de çık oraya. Sen de çık.
Burada bak.
Sen de çık. Çık sen de çık.
Biri üçümüz buraya çıktık. Biri bu da Yücel abi de buraya çıktı.
Evet. Akın Lüks arkadaşlar.
Dördümüz burada.
Tamam lan neyse reklam bitti.
Harbi sağlam ha.
Ben kırarım ya.
Sağlam aynen.
Güvenç Bey bu reklam bedavaydı. Oğlum abartma, bokunu çıkartma. Tamam lan bırak.
Yücel abi, Yücel abi yüz bin T L vereceğim mi?
Dediğin içecek ver. İçecek ver hadi.
He?
Bak verirsen kırarım.
Oğlum adamlardaki işçiliği görüyorsun değil mi kanka? Bak bak. Bak şunlar ekstradan yapıldı biliyor musun? Adamlar kaliteli malzeme yapıyor. Neyse reklam bitti.
Yücel abi yüz
Sağlam sağlam.
Sağlamsa Akın Lüks.
milyar verecek misin?
Oğlum o değil de Güvenç Bey bir tane borcunuz var ha.
Ya bu masaları nereden aldın lan?
Güvenç Bey. Arkadaşlar tam bu taburenin üzerine kaç kilo çıkarttık? üç yüz yirmi kilo çıkarttık arkadaşlar. üç yüz yirmi kilo. Kırılmadı.
Bunları nereden aldın?
He?
Bunları.
Bunları da Akın Lüks'ten aldım kanka.
Ne kadar mesela şöyle dört, e, bu ikisi ne kadar mesela şu şunu sayma. Şöyle bu.
Kanka Sultanbeyli'ye Akın Lüks'e gidiyorsun. Akın Lüks'te Güvenç Bey var. Firma sahibi. Güvenç Bey'i buluyorsun. Diyorsun ki abi beni çiğ köfteci Yücco gönderdi.
Ya Yücel abi her şeyi aldıktan sonra mı söylüyorsun?
Nasıl?
Her şeyi aldıktan sonra mı söylüyorsun?
Ben de yeni tanıştım zaten.
Evet.
Çok iyi insanlar. O değil de Güvenç Bey bir tane borcunuz var ha.
Abi bu kapının hali ne ya? Vay be gençler, Yücel, Yücel'in bir gün böyle yapacağını
Arkadaşlar beş, e, üç yüz seksen dört yüz kilo malzeme çıkarttık.
gök kadar dükkanı var.
Bakın bu yine sağlam. Sadece vidaları çıktı arkadaşlar.
Sonra ben de daha sen demiş sen varsın.
Vidaları. Güvenç, Akın, Akın Lüks.
Sen var mısın?
Arkadaşlar Akın Lüks'e gidebilirsiniz. İnternette de var arkadaşlar. w w w nokta akın lüks'e giriyorsunuz arkadaşlar. Eviniz için ne arıyorsanız arkadaşlar. Mutfak gereçleri, mutfak gereçleri, lavabo gereçleri, banyo gereçleri ne ararsanız arkadaşlar. Oturak, moturak. Arkadaşlar bu bir reklam e, reklam değildir. Sadece tavsiyedir. Bakın ben Güvenç Bey'den, Akın Lüks'ten herhangi bir gelir elde etmiyorum. Sadece o insanı sevdiğim için böyle bir jest yapmak istedim. Çünkü gerçekten onlar da bana jest yaptılar. Allah razı olsun.
Yücel abi ne alayım?
Evet.
Ne yapayım? Alayım. Dur dur.
Bitti mi?
Yücel abi bize ayran ismi oluyormuş.
Ben aynen
Yücel abi ayranını alınmaz.
Aldım. Tamam alın lan.
kolamı aldım.
Dur dur şöyle göstereyim de bir dakika dur. Güvenç Bey.
Al sen de.
Güvenç Bey.
Yücel abi sözünden durdu.
Ben değil oğlum, akıllı X. Güvenç Bey bakın çocuklar içecek ısmarlayacağım dedim. Ismar ama kırarsanız dedim arkadaşlar. Kıramadınız ki.
Tam kırdık abi kırdık.
Ulan kırdın mı?
Oynarsanız dediniz.
Kırdık. Kırdık.
Ben kırdım.
Oğlum kırdın mı?
Ben kırdım.
Evet.
Ağlama.
Oynat dedi,
Kırdık
Kırdım.
oynat dedi.
kırdık. Evet.
Kırdım. Sonuçta da videosunu
Evet.
Abi şşş, canlı yayını kapatsana, önemli bir şey var.
çıkardım mesela.
Durdur ya da.
Arkadaşlar canlı yayın burada sona erdi. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Kaç paralık iş lazım kanka sana?
Kaç paralık geldi?
iki yüz yeter mi?